Cümleten merhaba arkadaşlar. Coinler şu an yani düne göre düştü. Önceki güne de yükseldi. Ama bu hafta çok büyük bir patlama yapacak gibi düşünüyorum. Yani yukarıda çok kötü bir sıçrama yapabilir. Düşüşe de çok kötü bir düşüş yaşanabilir ama ben bir kısa dönemlik bir yükseliş diye olacak diye tahmin ediyorum. Kısa dönemlik bir yükseliş olacak. Yani yükselişi de baya baya bir yüksek bir yükseliş olacak gibi düşünüyorum. Şimdi normalde şeyden dolayı aslında biraz bu Azerbaycan'daki savaştan dolayı biraz coinlerde hareketlenme oldu. Savaş Ermenistan önde giderken coinler yükseldi. Azerbaycan öne geçerken coinler düştü. Ben de dikkat ettim. Ama tavsiye isteyen arkadaşlara da şöyle diyebilirim. Onotori kaçırmayın. Onotori alın. Onotori yani boşta duran paranız varsa ne kadar olursa Onotori'ye yatırın derim bence. Yani Onotori 6 lirayı en kötü 6 lirayı bu önümüzdeki hafta bulacak diye düşünüyorum. Yani düşse bile bu seviyelerin altına fazla düşmez Onotori. Onotori bu. ONT. Bu tavsiye için arkadaşlara tavsiye ediyorum Onotori'yi. Tavsiye etmediğim coinler ise TRX, TRX'i tavsiye etmiyorum. Bu fiyattan çok zor yani TRX alınması. Onun dışında Atom tavsiye etmiyorum şu an. Atom bayağı yükseldi çünkü. Fazla yükseleceğini de sanmıyorum. Onotori bir numarada Onotori'yi alın derim. Onotori, XTZ, Raven, bunları alın derim. Litecoin, Bitcoin Cash, Bitcoin Cash nerede?
Bitcoin Cash, Bitcoin Cash nerede, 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 burada BCH. Yani birinci sırada Onotoli arkadaşlar. Onotoli yani bu hafta, önümüzdeki hafta 6 lirayı bulacak diye düşünüyorum. Hatta 6'yı da geçebilir. Yani onun için tavsiye ediyorum. Yani Onotoli'yi alın derim yani. Şu an toplamda ana para olarak 110.000 TL yatırdım. 110.000 TL 2 gün önce 87.000 lira falan olmuştu aslında da. Bozmadım, şu an 81'e kadar düştü gene. Bu bakalım ne zamana kadar toparlayacak. Bakalım ne zamana kadar toparlayacak, ne zamana kadar toparlayacak. Şunu aldım aslında. Normalde ben hep tek çalışırdım. Dağınık coinlere girmezdim ama bu sefer işte öyle dağınık oldu. Holo'da var, Raven'da var, XTZ'de var, Link'te var. Dağınık karma karışık oldu. Yani hata yaptım diye düşünüyorum. Keşke karışık olmasaydı, tek coin'im Link'teydi, Link'te kalsaydı diye düşünüyorum ama gitti. Bakalım nerelere kadar düşecek, nerelere kadar gidecek. Bakalım hep beraber izleyelim. Ama tekrardan söylüyorum, Onotoli tavsiye isteyen arkadaşlara Onotoli'yi tavsiye ediyorum yani Onotoli'yi öneriyorum. Onotoli alın. Onotoli'de zararınız olmaz. <coughs> Onotori birinci sırada. XTZ nerede? XTZ Onotori. XTZ ikinci sırada. Önerdiklerim. Raven üçüncü sırada. Bitcoin dördüncü sırada. Bir de Bitcoin Cash 5. sırada. Yani bu coinleri öneriyorum arkadaşlar. Bunları gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Öyle işte.
Başka dolar şu an ne kadar? Dolar ne kadardı? Bir dolara bakalım dolar nasıl olmuş. 776. Gene iyi biraz düşmüş. Yani düşmüş dediğim düne göre biraz düşmüş. 7-820'lere kadar çıkmıştı. Bakalım durumlar bu önümüzdeki hafta ne olacak? Önümüzdeki hafta biraz daha yükseliş olacak. Yani bir yükselme olacak, güzel bir yükselme olacak diye düşünüyorum. Tabi zaten bu sene coinlerin eğer bir dahaki yükselirse bu sene coinlerin son yükselişi olacak. Ondan sonra artık düşüş devam edecek arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Ben yani mesela örnek diyelim Link şu an 75 lira. Yani bir yükseliş daha gelirse en fazla örnek diyeyim 120 liraya kadar çıkabilir en fazla bence. Öyle düşünüyorum. Ondan sonra düşüşe geçse ta 20 liralara kadar. 20 liralara kadar geriler o. 20 liraya kadar da düşecek. Hatta 20'nin altına da düşebilir. Yani bakalım bu sene son yükseliş ne zaman olacak? Bakalım, bekliyoruz artık. Evet arkadaşlar, şimdilik herkese bol şanslar diliyorum. Herkese bol bol kazançlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.